Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fenerli Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Dün akşam kendi taraftarımız önünde oynadığımız ve 90-79 kazandığımız Beşiktaş karşılaşmasını konuşacağız. Yeni transferimiz Eric McCollum karşılaşmayı takım arkadaşlarıyla beraber seyretti. Bu vesileyle kendisine takımımıza hoş geldin diyoruz ve Fenerli Kimse Başa Çıkamaz ailesi olarak takımımıza yapacağı katkıyı büyük bir hevesle beklediğimizi belirtiyoruz. Bu arada kanalımıza abone olup, programlarımızı beğenip, bildirimleri açıp, yorumlarınızla bize güç verirseniz çok seviniriz. Her zaman olduğu gibi öncelikle maç kadrosuyla başlayacağız. Karşılaşmaya Metecan Birsen, Nikola Melli, Sertaç Şanlı, Skylar Mays, Melih Mahmutoğlu, Nigel Hayes Davis, Tarık Biberovic, Emre Ekşioğlu, Devon Hall, Marko Guduric, Arthur Zagars ve Bonzi Colson kadrosuyla parkedeydik. İlk beşimiz ise Bonzi Colson, Sertaç Şanlı, Nigel Hayes Davis, Marko Guduric ve Arthur Zagars'tan oluşuyordu. Sakatlıktan dönen Zagars bu karşılaşmada kadroda ve karşılaşmaya ilk 5 başladı. Kendisine Fener'de kimse başa çıkamaz ailesi olarak aramıza tekrar hoş geldin, geri döndün diyoruz. Çeyrek başına her iki takım da karşılıklı basketlerle başladı. Takımımızda Bonzi Colson çok etkili oldu bu dakikalarda. Beşiktaş'ta da Berke Uğurlu'nun etkili oyunu göze çarptı ilk çeyrek başlarında. Ardından Devon Hall devreye girdi takımımızda ve etkili oyunuyla skorda geri düştüğümüz periyotta tekrar öne geçmemizi sağladı. Fakat son saniyede yediğimiz üçlükle ilk çeyreği 23-21 geride kapattık. İkinci çeyrek başı da ilk çeyreğin aynısı diyebiliriz. Her iki takım basketlerle birbirlerini sürekli takip ediyor bu süreçte. Beşiktaş ilk defa 4 sayı öne geçince Saras hemen mola alarak takıma müdahale etti. Beşiktaş'ta Needham, bizde de Tarık henüz ikinci çeyreğin ortası gelmeden 3. faullerini aldılar ve koçları tarafından oyundan alındılar. Onu ayrıca not olarak düşmek gerekiyor. İkinci çeyrek sonlarına doğru takımımız öne geçti ve farkı açmaya başladı. Farkı çift hanelere çıkartan takımımız ikinci çeyrekte işi bitirmeye niyetliydi. İlk yarıda 12 sayı fark attık ve 53-41 önde bitirdik.
İkinci çeyreğin ve ilk yarının ilk X faktörü Melli diyebiliriz. Gerçekten de çok etkili bir karşılaşma çıkardı ilk yarıda. Gerek savunma, bu sefer hücumlarda da çok etkiliydi ve yine belki istatistiklere yansımayacak büyük işler yaptı. O şey nasıl diyeyim, aldığı basket faullerde bile ne kadar tecrübenin ne kadar etkili olduğu, basketbol öngörüsünü bilmenin, onun getirdiği tecrübenin ne kadar işe yaradığı o kadar belli oluyor ki Melli tecrübesini konuşturdu diyebiliriz ilk yarıda. Çok başarılıydı. Üçüncü çeyreğin başında ise hücum organizasyonunda oldukça başarısız kaldık ve skor bulmakta çok zorlandık. Hücumda zorlanmaya devam edince Beşiktaş farkı kapatmaya başladı. Fark iki sayıya kadar inmişken Skylar Mays'in üçlüğü derin bir nefes aldırdı takımımıza. Çeyrek sonunda fark iyice azaldı. Bunun yanına sertlik ve gerginlik artmaya başladı. Ve üçüncü çeyreği 66-65 bir sayı farkla önde bitirebildik. Son çeyrekte Beşiktaş etkili hücumlarıyla tekrar öne geçti. Akabinde savunmada etkili olan takımımız bir dakika içinde tekrar öne geçti. Bu arada Bonzie Colson ikinci teknik faulünü alıp diskalifiye oldu. Skylar Mays tekrar bir üçlükle farkı 6 sayıya kadar çıkarttı ve ikinci defa bizi ipten aldı diyebiliriz. Ardından etkili bir savunma ve başarılı hücum organizasyonlarıyla son 4 dakikada farkı tekrar çift haneli sayılara çıkarttık ve karşılaşmayı da 90-79 kazandık. Şimdi istatistiklere bakalım isterseniz. İstatistiklere deyince her zaman olduğu gibi ilk başlarda karşılaşma istatistikleriyle başlayacağız. Şutlara baktığımızda 52'de 25'te oynamış takımımız %48.1'lik bir istatistik tutturmuş. Beşiktaş'ta ise bu oran %44.1'de kalmış. Üçlüklerde çok verimli bir akşam geçirdiğimizi söyleyemeyeceğiz. 28'de 9 atmışız. %32.1'lik bir üçlük yüzdesi. Beşiktaş ise daha etkili bu konuda 18'de 8 üçlük atıp %44.4 yüzde tutturmuşlar. Serbest atışlar bu karşılaşmayı kazanmamızdaki en büyük faktör diyebiliriz. 38'de 31 serbest atış attık. Tam 31 sayı bulduk serbest atışlardan. Bu çok çok önemli bir istatistik gerçekten de. Beşiktaş ise 17'de 11 atmış. Sadece 11 sayıda kalmış serbest atışlarda. Reboundlara baktığımız zaman 35-35'lik bir beraberlik var. Hücum reboundlarında ise Beşiktaş daha üstün 13 hücum reboundu almış. Biz ise sadece 8 hücum reboundu alabilmişiz. Ama biz de savunma reboundlarında 27'ye 22'lik bir üstünlük kurmuşuz rakibimize.
Asistlerde çok etkili bir akşam geçirdiğimizi söyleyemeyiz. 13 tane asiste kaldık. Rakibimiz Beşiktaş ise 11 asiste kaldı. Bloklarda 2-0'lık bir üstünlük bulduk. Top çalmalarda ise 5'e 4'lük bir Beşiktaş üstünlüğü var. Top kayıplarında bu lanetli istatistik diyoruz artık. Tek haneyi bu sezon sadece 2 kere gördük sanırım. Yine 11 top kaybını yaptık ve rakibimiz bu sefer bizden daha az top kaybı yaparak 9 top kaybıyla tamamlamış karşılaşmayı. Kişisel faullerde de 29'a 21'lik bir Beşiktaş üstünlüğü bulunmakta. Şimdi gelelim oyuncu istatistiklerine, her zaman olduğu gibi takımımıza başlıyoruz. Günün kahramanı diyebiliriz Nigel Hayes Davis. 29 sayı, 3 rebound, 3 asistle karşılaşmayı bize kazandıran en önemli oyunculardan biri diyebiliriz. Bugün 33,5 dakika, 34 dakikaya yakın parkede kaldı ve bu istatistiği tutturdu. Çok da etkiliydi ve çok kritik dönemlerde, çok önemli yerlerde attığı sayılarla bizi galibiyete getiren başlıca etken oldu. Sertaç Şanlı 19,5 dakika süre aldığı karşılaşmada 10 sayı, 5 rebound ve 2 asiste iyi bir katkı yaptı takımımıza. Guduric ise çok erken girdiği faul problemi yüzünden 19,5 dakika parkede kaldı ve 3 sayı, 4 rebound, 2 asiste çok da etkili olmayan bir karşılaşma geçirdi. Bonzie Colson, o da ilk çeyreğini çok etkili oynayarak ilk çeyrekte katkı yaptı takımımıza. 13,5 dakikada 7 sayı 2 reboundlık bir katkı yaptı ama o ilk çeyrekteki katkısı çok önemliydi. O yüzden iyi bir oyun geçirdi diyebiliriz kendisine. Zagars ise sakatlıktan dönen oyuncumuz, gardımız sadece 6 dakika 46 saniye süre aldığı karşılaşmada 6 sayı atarak iyi bir başlangıç yaptı. Umarız yavaş yavaş performansına, tam performansına kavuşur ve artık playoff'a doğru ilerleyen EuroLeague sürecinde takımımıza daha büyük katkılar yapmaya başlar, aynı eski maçlardaki gibi. Devon Hall'a gelirsek 29 dakikaya yakın karşılaşmada kaldı ve 11 sayı, 5 rebound, 3 asistle fena olmayan bir istatistik tutturdu diyebiliriz. O da sakatlıktan döndüğünden beri yavaş yavaş bir ortalama tutturmaya başlıyor. Çift haneli sayı ve genellikle asistleri çok fazla olurdu ama dün sadece 3 tane asiste kalmış ama takım olarak da zaten az asist yaptık, onu söyleyebiliriz. Tarık Biberovic ise yine aynı geleneği sürdürüyor. 2 tane iyi oyundan sonra hiç etkili olmadığı bir akşam 20,5 dakikada sayı olarak katkı yapamadı ve 4 rebound bir asist de istatistiklerini ekleyebildi.
Bir dahaki maç biz zaten bu maçı kazandığımız için çok önemli değil. Önemli olan bu iyi istatistikleri bize Euroleague'de yapması Tarık Biberovic'in. O yüzden ona hiçbir şekilde eleştirmiyoruz, kızmıyoruz. O denemeye devam etsin. Bize yeter ki Euroleague'de katkı yapsın. Ligde her türlü zaten bir şekilde götürüyoruz işi. Yani Nikola Melli ise bahsettiğimiz gibi ilk yarıdaki çok etkili oyunuyla maçı kazanmamızdaki en önemli ikinci faktör diyebiliriz. 20 dakikaya yakın süre aldığı karşılaşmada 9 sayı, 3 rebound, 2 asistle önemli işler yaptı. Skylar Mays ise 19 dakikada 9 sayı, 4 reboundla takımımıza katkı yaptı. Fakat ilk çeyrek ve 3. çeyrekte bir hayli kendine süre buldu. Sayı bulma bakımından sıkıntı yok ama gereksiz erken üçlüklerle çok da fazla şut kaçırdığını belirtmemiz lazım. Hani kendini ispatlamak için bazen çok gereksiz işler yapıyor. Artık yani yeni transfer de geldi. Eric McCollum da geldi. Şimdi bir tane de uzun alacağız diyorlar. Uzun almak için bir tane de yabancı gönderilecek. O da büyük bir ihtimalle kendisinin gönderileceğini düşünerek son çırpınışlarını yapıyor diyebiliriz. O yüzden hani bu saatten sonra ne övmek ne yermek ayıp olur. Çünkü elinden geleni yaptı. Ne kadar süre verirlerse o sürede elinden geleni yaptı Skylar Mays. Biz bunu biliyoruz zaten. Kaptan Melih Mahmutoğlu ise 12,5 dakika süre buldu kendine ve 6 sayı kazandırdı takımımıza. 5 dakika süre bulan Metecan Birsen ise katkı yapamadı. Aynı şekilde yarım dakika süre bulan Mert Emre Ekşioğlu da bir katkı yapmaya fırsat bulamadan karşılaşma sona erdi. Şimdi gelelim Beşiktaş oyuncularının istatistiklerine bakalım. Onlarda kimler ne yapmış? Dustin Sleva 12 sayı, 6 rebound, 1 asist. Berk Uğurlu ilk çeyrekte çok etkiliydi. 6 sayı, 5 rebound, 2 asist. Jonah Matthews o da fena oynamadı. 15 sayı, 2 rebound, 2 asist. Caleb Martin o da çok fena oynamadı. 12 sayı, 3 rebound oynadı. Plavsic 9 sayı, 4 rebound. Emmanuel Terry 5 sayı, 4 rebound. Needham o da faul problemine girmese daha çok katkı verirdi büyük bir ihtimalle. 6 sayı, 4 rebound, 3 asistle tamamladı. Kyle Allman 6 sayı, 2 rebound, 3 asist. Yiğit Aslan 8 sayı, 1 reboundla takımına katkı verdi. Karşılaşma sonunda Saras'ın kısa bir demeci var. İsterseniz hemen ona bakalım. Beşiktaş Avrupa'da oynayan ciddi bir takım. Böyle bir maç olmasını bekliyorduk. İkinci çeyreğe kadar yavaştık. Hatalar yapmaya başladık ve üçüncü çeyrek konsantrasyonumuzu kaybettik. Dördüncü çeyrekte istediğimiz sıralamayı yakalayınca maçı kazanmanın anahtarı bu oldu. Eksiklerimiz olmaya devam ediyor. Oyuncularımızı maçın sonunda sorunsuz getirmemiz gerekiyor. Tabii bu maçın gidişatına bağlı elimizden geleni yapıyoruz. Açıklamalarını yaptı demiş. Evet, güzel özetlemiş.
Saras. Biz kendi yorumumuzu katmak gerekirse ilk çeyrekte zorlanıp ikinci çeyrekte maçı koparttık derken üçüncü çeyrekte Beşiktaş'ın geri dönüşüne izin verdik ve son çeyrekte bitirici vuruşu yaptık. 4 cümleyle böyle özetleyebiliriz. Karşılaşmadan önce kolay geçmeyeceğini az çok tahmin ediyorduk ama kaos anlarında panik yapmadan kontrollü oyunla karşılaşmayı bırakmadık ve kazandık. Bunda coaching etkisi yanında son 3 maçtır eski günlerine dönen Nigel Hayes Davis'in güzel ve istekli basketbolu, aynı zamanda çıkışa geçen Bonzie Colson'un katkısını da belirleyici oldu diyebiliriz. Bu galibiyetten sonra Basketbol Süper Ligi'nde liderliğimizi koruyoruz. İkinciyle aramızda 2 galibiyetlik bir fark var. Ligdeki sorunsuz ilerlememiz devam ediyor. Bu arada kanalımıza abone olup, programlarımızı beğenip, bildirimleri açıp, yorumlarınızla bize güç verirseniz çok seviniriz. Önümüzdeki Euroleague'de çift hafta maç haftası var. Çarşamba akşamı deplasmanda Kızılyıldız'da oynayacağız. Bu zorlu karşılaşmanın ardından Cuma akşamı evimizde yine başka bir zorlu karşılaşma Zalgiris'i ağırlayacağız. Pazar günü ise Basketbol Süper Ligi'nde derbide Galatasaray'a konuk olacağız. Bu üç karşılaşmadan da galibiyetle ayrılırsak gerek Euroleague'de gerekse Basketbol Süper Ligi'nde rakiplerimize şüphesiz büyük bir korku salacağız, ondan eminiz. Bu karşılaşmalardan sonra da Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizde yine yanınızda olacağız. O zaman kadar hoşça kalın. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.